Evet arkadaşlar, ürünün montajını gösteriyoruz şimdi sizlere. Takalım. Bu şekilde şu kısmın şuraya tam oturmasına dikkat edin arkadaşlar. Altta da şurada da demirler var. Bu şekilde evet, ürünün montajını bu şekilde yapıyoruz. Evet, iyice sıkıyoruz oynamasın diye. Yaşam akümüzü dışarı çıkarttık. Yaşam akümüzün artı ve eksi kutbunda iki tane şöyle uç aldık. Ürünle birlikte gelen aparat şu. Biz ona ek olarak sadece şöyle bir kablo yaptık. Artıyı artıya, eksiyi eksiye bağlayarak şu kısmı da cihaza bağlayarak ürünümüze akım vereceğiz. 12 voltla çalışıyor arkadaşlar. 12 voltla çalışıyor. Ürünün şu kısmına, evet, şu kısmında bağlantı aparatını taktığımız zaman evet, ürün kullanıma hazır. Şimdi biraz deneyelim. Evet.